Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Yine çok güzel, harika bir yere gideceğiz. Abimin söylediğine göre doğa harikası bir yer. bin dört yüz metre yükseklikte yaylada bir ATATÜRK köşkü var. Burayı çoğu kimse bilmiyor. ATATÜRK'ün silah arkadaşı e, Albay İbrahim Çolak ATATÜRK'ü misafir etmek için yaptırdığı bir ev burası. Ve ATATÜRK buraya geliyor ve sadece bir gece kalıyor. Gidiyor, o kadar, bir daha hiç gelmiyor ama abim dediğine göre müthiş bir yerdeymiş. Gideceğiz, göreceğiz şimdi bakalım nasıl bir yermiş. Orayla ilgili bazı bilgiler de veririm size. Açıklama bölümüne mutlaka bakın. Orayla ilgili bilgileri açıklama bölümüne yazacağım. Hadi bakalım gidelim görelim.
Motosikletlerle çıktık. Şuradan.
El sallıyorum. Abi şimdi gideceğimiz yer nasıl bir yer? Biraz anlatsana, bilgi versene bize.
Biraz yüksek bir yer. Ee, buraları hiçbir yerde kar yokken buraları çok aşırı kar olan bir yer. Ee, güzel çiçekli yayla, batan yayla,
Manzarası var mı?
erikli var tabi. Manzaraları çok güzel manzaraları var. Doğal yaşam olan bir yer. Ee, geyikler, ayıların kol gezdiği, bütün habitatın fazlasıyla görüldüğü bir yer.
Tamam bakalım, hadi gidelim görelim. Yüksek bir yer var. Bayağı bir yüksek bir yer galiba. Rakım kaç acaba?
Rakım biz iki bin iki yüze kadar çıktık bir ara. Fakat şu anda bulunduğumuz rakım herhalde bin dört yüzlerde, bin beş yüzlerdeyiz.
ATATÜRK Köşkü kaç e, rakımda acaba?
Vallahi tahminim bin altı yüz bin yedi yüzlerde falan ama çıkıp tekrar inip ATATÜRK Köşkü'ne ineceğiz.
Ha, anladım. Gideceğimiz yere altı kilometre yol kaldı. Ve bin iki yüz rakımdayız. Şu an hava sıcaklığı yaklaşık beş derece düştü.
iki binlere falan çıkacağız.
Yukarıya çıktıkça hava soğuyor. Biz de üşümeye başladık. Dağ yollarından ilerliyoruz.
İşte.
Ama çok yol var. Şurada yalnız enteresan bir şey gördüm ben abi. Şu ne?
Ne o?
Şurada bir şey gördüm.
Kuşlar içsin diye mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Ben onlara görüyorum hep onları motorla giderken falan. Kuşlar su içsin diye falan mı yapıyorlar?
Bakalım neymiş?
Yem mi veriyorlar? Ne yapıyorlar? Anlamadım ki.
Ben de anlamadım. Dur bakalım.
Işık var onda. Sanki altında.
Ağaç, altında ışık değil o şey ya. Işık mı? Yok.
Su.
Su birikin, su dolsun diye, evet.
Su dolsun diye yapıyorlar.
He. Yağmur suları, aynen senin dediğin gibi. Yağmur suları doldursun diye. Muhtemelen kuşlar su içsin.
Acaba bu ne?
Tabii.
Ha bak burası ne?
Kuşların su içmesi için yapılan bir şey, evet bence de. Yoksa bir mantığı olmaz. Ya da arıcılıkla ilgili bir şey olabilir mi? He?
Şimdi bu doluyor. Bak.
Hı. Orası niye açık mesela? Niye kesik burası? Çok, o da çok değişik bir şey. Hmm.
Bu doluyor. Dolunca burası doluyor. Dolunca bak bu dolunca bu dolmaya başlıyor.
Dur bakalım.
Bu dolunca bu dolmaya başlıyor. Altı doluyor yani ilk önce, sonra üstü doluyor.
Şu neymiş? Dur.
Yağış miktarını mı şey yapıyorlar acaba?
Hmm. Ne oldu?
Acaba buradaki yağış miktarını mı şey yapıyorlar?
Bir şey ölçüm de olabilir, evet.
Bak bu doluyor. Bu dolunca bu dolmaya başlıyor. Bu dolunca bu başlıyor dolmaya.
Evet.
Bence öyle. Önce altı doluyor.
Yağış miktarıyla bir şey de olabilir. Ölçümü de yapıyor olabilir aynen.
Evet.
Atatürk Köşkü'ne yaklaştık. Bakalım nasıl bir yermiş.
Biz sağından alttan gitmiştik.
Güzel. Güzel bir yer gibi görünüyor ama, ama bir sürü araba var. Demek ki burada birileri var, kalan. Biri. Erikli Tabiat Parkı diyor.
Daha değilmiş. Ama yo, burası Atatürk Orman Çiftliği, evet. Evet evet orası.
Tamam. Duralım bir yerde. Bakalım sonra. Yaban hayvanı çıkabilir. Arkadaşlar burada geyik, kurt ve ayılar varmış. Öyle söyleniyor. Görenler varmış zaten. İnsanlar buraya böyle piknik yapmaya geliyor. Atatürk Köşkü'nü böyle görmeye, ziyaret etmeye, fotoğraf çekinmeye geliyorlar. Şurada farklı yapılar var. Salıncak yapmışlar orada. Sallanan çocuklar var. Piknik yerleri var. Şurada da herhalde bir ev var. Yaşayan birisi var. Olsa gerek ama Orman Müdürlüğü'ne bağlı olan yapılar bunlar. Burada kalıyor olabilirler. Tarım ve Orman Bakanlığı, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü. Evet arkadaşlar, Atatürk Köşkü. Burası gerçekten çok güzel bir yer. Burası çok büyük bir orman ve dağın tepesinde yaklaşık bin dört yüz rakım olan bir yerde. Şöyle etrafı göstereyim size. Burada piknik yapan insanlar var. Burayı ziyarete geliyorlar. Sırf köşkü görmek için. Ne yazıyormuş? Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı. Erikli Tabiat Parkı'nda Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı'nın iki bin on sekiz yılı Fizibilite Desteği Programı kapsamında Erikli Tabiat Parkı Fizibilitesi Projesi yürütülmektedir. Arkadaşlar burası bin dokuz yüz otuz yılında Albay İbrahim Çolak tarafından yaptırılmış ve, e, Atatürk burada misafir edilmiş. bin dokuz yüz otuz yılında ziyaret etmiş burayı.
Şuraya bakalım ne yazıyormuş. Harfler düşmüş, tam okunmuyor. ATATÜRK Köşkü yakın silah arkadaşı Albay İbrahim Çolak tarafından bin dokuz yüz otuz altı yılında ahşap olarak yaptırılmıştır. ATATÜRK bin dokuz yüz otuz yedi yılında köşke gelerek bir süre dinlenmiş, dinlenmiştir. Doğumunun yüzüncü yılında Orman İdaresi'nin mimarisine uygun olarak iki Taksim üç oranında yeniden inşa ettirilmiştir. Kilit vurulmuş, içeri girmek yasak. Şuradan biraz göstermeye çalışayım. İçerisi temiz gibi görünüyor. Şur, şur. İçini çekmeye çalışacağım. İçine giremiyorum. Şuradan bakalım. Ha, eşyalar var evin içerisinde. Her yeri kapatmışlar. Buradan bakalım. Buradan da bir kapı var. Buraya da kilit vurulmuş. Normalde ben buraya çok rahat girerim. Şu balkonun olduğu yer açık. Oraya çok kolay tırmanıp girerim ama beni bilen bilir zaten. Aa, burada insanlar olduğu için şu an giremiyorum. Abi siz burada görevli misiniz?
Yok.
Ha, ben görevli sandım sizi.
Yok yok değil.
Tamam.
Değil. Ya kapıları kapalı, şey etmiyorlar.
Onu soracaktım işte ben de. Ben de onu soracaktım niye kapalı diye.
Ben otuz, otuz beş sene önce bir geldim.
Hı hı.
O zaman belediye sular idaresinde çalışıyordum.
Hı hı.
Burada sporcular kalıyordu. Bir sefer girdik, içine nasip oldu. Şimdi ikinciye bir daha anca otuz beş sene sonra geldik.
Hmm, anladım abi ya. Çok merak ettim. Ben de girmek istedim açıkçası da.
Ya, ya şey etmiyorlar ya.
E, ya duyduğum kadarıyla şey, e, Orman Müdürlüğü'ne bağlı e, ormancılar gelip kalıyorlarmış falan buraya. Öyle bir şey duydum. Hani bu çalışanlar, ormanlarda çalışan.
Yok. Yok yok, bu burada kalmazlar.
Onların kaldığı yerler buralardı.
Hı hı.
Orman, eskiden ormancılar mesela burada kalıyordu.
Hı hı.
Bir de bunun arkasında hayvan barınağı vardı. Ormancılar eskiden atla geziyorlarmıştı. Şimdi arabalar çıkınca atlar bitti yani.
He, anladım. Tamam.
Ya şimdi oraları döküldü, döküldü yani. Şey yok, izi yok yani.
Anladım. Burası Atatürk'e özel olarak yaptırılmış. Onun için yaptırılmış.
Evet, evet. Bir, bir akşam kalmış burada.
O çok ilginç. Evet evet aynen.
Evet.
Sadece bir akşam kalmış.
Ha, bir akşam kalmış.
Ee, zi- şey misafir edilmiş burada. ça- ziyaret etmiş burayı.
Ha, ha.
Ee, şey yalnız ne diyecektim? Ee, içeride şeyler var ama galiba. Mobilyalar var.
İçeride var ya, sporcular kalıyordu önceden burada.
Hmm.
Kampa geliyorlardı buraya. O zaman biz suları zaten çalışıyorduk. Geliyorduk ondan burada kazanlarını, banyo kazanlarını falan tamirata geliyorduk yani o zaman.
He. Şu an belediyeye mi ait burası peki? Yoksa orman müdürlüğüne falan?
Belediye ilgileniyor. Orman Müdürlüğü belediye ilgileniyor yani.
Ha, orman müdürlüğüne bağlı ama belediye ilgileniyor. Anladım.
Belediye ilgileniyor yani. <clears throat> Şimdi bu kiremitler, çatlar, matlar yani hep belediye yaptırdı bunlar yani.
Anladım abi.
Bunlar.
Restore olmuş zaten, yazıyor orada. Ha?
Evet.
Restore olmuş.
Bir, bir eşi de Bozüyük'te var.
Atatürk Kö- Köşkü olarak mı?
O, o da köşk. Hemen Bozüyük'ün girişinde şimdi müze olarak kullanılıyor orası.
Ha,
O sarı. O bunun gibi değil ama o bundan daha çatavatlı o.
anladım.
<clears throat> O zaman Çolak İbrahim Bey.
Albay Çolak İbrahim, İbrahim Çolak.
He. O zaman işte buradan ormandan kereste fabrikası açtığı zaman oraya mesela buradan teleferikten şey gidiyormuştu.
Hı hı.
İsmet İnönü geçtiği zaman şeyi iptal etti yani.
Hı hı.
Atatürk ona demişti böyle böyle sen ormandan kullan şey yap diyerekten.
Hı hı.
Yani <clears throat> o şekilde kullanılıyordu. Hatta şimdi bizim ektiğimiz tarlaların başlarında mesela teleferik direklerinin betonları var.
Evet.
Şimdi daha duruyorlar yani.
Anladım.
Yani. <clears throat> Öyle yani o şekilde.
Anladım abi. Çok teşekkür ederim.
Oldu.
Çok çok sağ ol.
Siz de sağ olun. Siz?
Verdiğin bilgi.
Evet, iki bin metre yükseklikteki gözetleme kulesine doğru çıkıyoruz.
Şu an bin beş yüz bin beş yüz metredeyiz rakım olarak. Ama yol çok kötü. Biz bu arabayla biraz zorlanıyoruz. İnşallah rahat çıkabiliriz.
Bak burada bir heyelan olmuş.
Evet. Biraz hız alayım dedim de hız alam almıyor. Mecbur birinci viteste çıkacağız. Çok kötü ya. Bayağı bir yol kat ettik bence. Yaklaştık gibime geliyor.
Daha bin sekiz yüzlerde falanız ya.
bin beş yüz yetmiş altı şu an.
Ona bakma, o tam yüzde yüz göstermez.
Olsun, yine bir yakındır. En azından yakın gösteriyor.
bin altı yüz elliler, bin yedi yüz var ya en az.
İyi, birazcık düzeldi yol. Hangi taraf? Heh, üç. üç dedi. üç.
Sırta çıkınca en sağdan diyor.
Heh, en sağ dedi. Dur şurası. üçe ayrılıyor. En sağ buradan bilmiyorum nasıl gidebilir miyiz ya? Ha?
Biraz zor gibi.
Bence de.
Senin doğru.
Benim araba buralardan biraz sıkıntı yaratabilir. Sana söyleyeyim. Evet, zorlu dağ yollarından sonunda gözetleme kulesine ulaştık. Şu an aşağı yukarı bin yedi yüz metre rakımdayız.
Dağın zirvelerindeyiz. Dağların. bin sekiz yüze yaklaştık.
bin sekiz yüze yaklaştık. Bakalım nasıl bir yermiş. Evet, zorlu bir mücadele sonrası şu an tepedeyiz. Gözetleme kulesindeyiz. Şurada verici anten var. Bayağı yüksek.
Burada da gözetleme kulesi var. Çıkıp bakalım. Gözetleyelim etrafı, neler varmış. Bu yangınlar nasıl olmuştu abi, anlatsana. Bundan üç dört sene önce yangın olmuştu ya buralarda.
Domaniç taraflarında çıkmış herhalde yangın.
Kütahya mı?
Ee, evet, Kütahya, Domaniç, Bursa, Bilecik üç tane ili, üç dört ili kapsayan bir yangın.
üç dört tane ili
üç dört ilin,
bir on beş gün falan sürmüştü galiba, değil mi? Ha?
evet, on on beş gün sürdü diye hatırlıyorum.
Hektarlarca alan kül olmuştu.
Ama, ama biz tabii yangın olan yerleri tam olarak göremiyoruz şu anda. Bulutların arkasında kalıyor. Altında kalıyor.
Şu tarafta bulutlar var. Onların altında kalıyor. Yakınlaştırıp çekelim, gösterelim. Evet. Burası bayağı soğuk esiyor. Burası bayağı bir eski. Yukarıda ne var bak bakalım.
Yukarıda. Bence buraya anten kurmuşlar. Oo, burası çok kötü olmuş.
Ne olmuş?
Beton parçalanmış ya, sanki göçecek.
Çıkma o zaman, boş ver. Şu tarafı da çekip göstereyim. Buradan manzara gerçekten müthiş. Her yeri görüyorsunuz. Şuraya bakar mısınız? Harika. Bakın.
yüz seksen yedi numaralı gözetleme kulesindeyiz.
<laughs> Paratonel de koymuşlar buraya.
Ama
Ama bu paratonel herhalde sökmüşler ya bunun şey bağlantılarını. Evet, bağlantıları sökmüşler.
yok canım, sökmemişler.
Gerçekten müthiş bir yer. Şuraya çıkayım. Oradan çekeyim. Uh. Ha, kırıldı, ha, kırılacak burası, ben sana söyleyeyim. Uf, şu taraf çok güzel. Buradan, buradan drone mu uçursak ya?
Uçuralım.
Vallahi uçuralım buradan, var ya çok güzel olur. Bir iki yüz üç yüz metre.
Bak o tellere çarptırma yalnız ha. Teller.
iki yüz üç, iki yüz üç yüz metre yukarı kaldırırız.
Yok ya, iki yüz üç yüz metreye gerek yok. Oraya gitmeyeceksen yüz metre falan.
Harbiden dehşetmiş ha manzara. Bayıldım yani.
Biz ş-, nereden geldik?
Dur bakalım ya, drone uçuracağım ben.
Arkadaşlar, bugünkü maceramız buraya kadar. Çok güzel yerler gezdik. Çok güzel ormanlar, çok güzel yaylalar gezdik. Ee, hepsini çekemedim açıkçası. Atatürk Köşkü'ne gittim. Müthiş bir yerde. Yani e, inanılmaz bir yere yapmışlar. Sonra işte e, bin sekiz yüz metre rakım olan bu gözetleme kulesine geldik. Ve gerçekten buradan manzara müthiş. Gösterdim zaten size. Drone'la çekim yaptım. Drone'la çekimi de gösterdim. Ee, video, bugünkü video buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.